Bağlacıyla bir tane önerme söyleyelim. Ee, mesela, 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 mesela. Diyelim ki iki kere iki beştir dedim.
Bu doğru bir önerme.
Mı acaba? Ee, bir önerme daha söylüyorum. En küçük doğal sayı, en küçük doğal sayı nedir? En küçük doğal sayı
İki. İki.
sıfır.
Ay, değil. Ay karıştırdım pardon.
Çift değil. Evet, çift desek de sıfır olur da sıfırdır. Şimdi birinci önerme doğru mu?
Doğru.
iki kere iki beş mi?
Hayır.
Hayır hocam.
Hayır.
Kanıtlanabildi yani dört olduğunu bildiğimiz için doğru olmuyor mu?
Değil hocam.
Şey, e, önerme midir değil midir diye sormuyorum. Bak ikisi de önerme. Doğru diye ya da yanlış kesin hüküm bildirdiği için ikisi de önerme. Doğruluk değerini soruyorum. Yani doğruysa bir diyeceğiz, yanlışsa sıfır diyeceğiz.
Yanlış.
Heh,
Yanlış.
Sıfır.
bunun P'nin P neye denkmiş?
Sıfır. Sıfır.
Sıfıra. Q neye denktir?
Bire.
Bir.
bire. İkincisi doğru. Bakın şunlar geçen dersin şeyleriydi. Şimdi gelelim ve ile bağlamaya. Eğer ben şöyle bir cümle kullanırsam, iki kere iki beştir ve en küçük doğal sayı sıfırdır. Siz bunu doğru mu dersiniz, yanlış mı?
Hocam tekrar söyler misiniz? Sesiniz gelmedi de.
Tekrar söylüyorum. iki kere iki beştir ve en küçük doğal sayı sıfırdır.
Ya.
Şimdi bu cümleler biraz belki matematiksel olduğu için e, kafanızı karıştırabilir. Birinizin interneti bayağı kötü çekiyor. <laughs> E, ses bayağı yankılı geldi. Şimdi başka bir cümle kullanıyorum. Tamam, başka bir cümle. E, mesela diyelim ki e, hava dışarıda şu an güneşli. Tamam. Hava dışarıda güneşli. Ondan sonra ne diyelim bir de desem. Doğru mudur?
Evet.
Doğrudur.
Doğru.
Doğru.
Diyelim ki ama şu an hava dışarıda aslında bulutlu, güneşli değil. Ama Meryem şu an matematik dersinde dinliyor. Ben dersem ki dışarıda hava güneşli ve Meryem, Mer, Meryem matematik dersini dinliyor desem doğru olur mu?
Yan, yanlış.
Yanlış.
Yanlıştır.
Bak birinin yanlış olması olayı yanlış yapıyor.
Yanlış.
Tam tersine Meryem derse katılmadı diyelim ama hava dışarıda gerçekten güneşli diyelim. Hava dışarıda güneşli ve evet yine yanlış olur.
Yine yanlış.
İkisi de yanlış. Bak şu an bir isim sallıyorum. Dışarıda hava bildiğin kapalı e, ve derse girmeyen bir arkadaşınızın adını söyleyeceğim. Diyorum ki işte e, dışarıda hava güneşli ve e, Ahmet matematik dersini dinliyor.
İkisi de yanlışken V ile bağlarsam ne olur?
Yanlış.
Yanlış olur. V bağlacı anlaşıldı mı?
Yanlış.
Bakın V bağlacının durumu şudur. Tamam. Hemen beraber dolduralım. İkisi de doğruyken ne olur?
Doğru.
Doğru oluyor. Biri doğru, biri yanlışken
Yanlış oluyor.
yanlış oluyor. Birincisi yanlış, ikincisi doğruyken yine
Yanlış.
Yanlış oluyor.
yanlış oluyor. İkisi de yanlışken
Doğru. Ya,
Yanlış.
yanlış oluyor. Tamam mıyız? Bak V bağlacında
Evet.
tamamız hocam.
doğruluk durumu bu. Mesela iki önerme söyledik. Havada, hava dışarıda güneşli ve işte Meryem matematik dersi dinliyor şeklinde iki önerme söyledim. İkisi de doğruyken ben eğer hava dışarıda güneşli ve Meryem matematik dersini dinliyor diye V ile birleştirirsem doğru oluyor. Ama onun dışarısında birisi bile yanlış oldu mu? İşte hava dışarıda güneşli ve Meryem ders dinliyor, yani güneşli değil veya dinlemiyorsa otomatikman yanlış oluyor.
Yanlış.
V'nin durumu anlaşıldı mı gençler?
Anlaşıldı hocam.
Evet.
Anlaşıldı. Olay bundan ibaret. Tamam, olay bundan ibaret. Kesinlikle, kesinlikle ee, V bağlacı gördüğünüz zaman sadece ikisi de doğruyken doğru diyorsunuz. Diğer bütün durumlarda yanlış diyorsunuz. V bağlacı tamam mıdır? Aklınıza takılan en ufak bir soru işareti varsa buyurun sorun.
Benim yok.
Tamam.
Yok.
Yok hocam.
Tamam, şimdi V bağlacının ilk örneğine geçelim gençler. Burada tabii bir tane örnek ama çözümlü olarak vermiş. Bakın bu da ne yapmış? Demiş ki Asya ile Azra'nın matematik ödevlerini bitirmiş olma durumları bilinmemektedir diyor. Şöyle bir önerme vermiş. Asya ve Azra matematik ödevini bitirdi. Bak V ile bağırıyor. Asya ve Azra matematik ödevini bitirdi. Eğer ikisi de yapmışsa doğrudur diyor bak. Her ikisi de yapmışsa doğru bu cümle değil mi? Ama mesela Asya yapmış, Azra yapmamış. O zaman ben size dersem ki Asya ve Azra matematik ödevini bitirdi. Doğru olur mu?
Hayır.
Birisi yapmamış. Asya ve Azra matematik ödevi...
Olmaz o zaman.
İşte bu da öyle diyor. Birisi yapıp biri yapmadıysa yanlış olur diyor. Mesela e, Azra yapmış, Asya yapmamış. Ben dersem ki Asya ve Azra ödevini yaptı. Yanlış oluyor.
Yanlış.
Yanlış olur.
İkisi de yapmadığı halde gelip dersem ki Asya ve Azra matematik ödevini yaptı.
Bu da yanlış oluyor.
Yanlış oldu.
Gördüğünüz üzere hepsinde yanlış oluyor. Sadece nerede doğru? İkisi de yaptığı zaman.
Her ikisini yapmış olur.
Yaptığında.
Tabloda görüldüğü üzere. Evet. Buyurun şöyle bir sorumuz var. Biri yanlış, biri doğru iken V ile bağlanmış. Ne olur bu?
Yanlış oluyor.
Evet. Burası yanlış oluyor. Gelelim şuraya. Birin değili. Birin değili ne? Sıfır.
Sıfır.
Söylemiştim değili sıfır diye. İkisi de yanlışken ne olur? Şu an yanlış ve
Yanlış.
Yanlış oluyor.
yanlış. Yanlış olur.
Yanlış olur.
Parantezin için, e, içlerini sıfır sıfır bulduk.
Yine yanlış.
Cevabımız neymiş? Sıfırmış.
Sıfır.
Şimdi birinciyi siz yapın bakalım.
Ben orayı bulamadım şu an.
Efendim?
Yapayım mı hocam ben?
E, tamam söyleyelim. Mesela ilk parantezimizin cevabı ne olur?
Bir.
Bir.
Doğru.
bir ve bir. Bak V ile bağlanmış.
Doğru.
İkisi de doğru iken doğru. İkinci parantezimiz
Sıfır.
bir ve sıfır, sıfır olur.
Yanlış.
Evet. Çünkü biri doğru bir yanlışken V'de sıfır oluyordu. Şimdi bir ve sıfır yine sıfır oluyor.
Sonuç yine yanlış oluyor.
Yanlış.
Olayı anladınız mı?
Evet.
Şimdi e, bir önerme için, bir P önermesi için zaten iki durum vardır. Ya bu doğrudur ya da yanlıştır. Yani ya sıfırdır ya da birdir.
Yanlış.
Başka bir ihtimal yok bunun için. Şimdi her zaman doğru veya yanlış olduğunu bilmeksizin genel bazı e, kurallar çıkarabiliriz. Tamam mı? Genel bazı kurallar çıkarabiliriz. Mesela bir önermeyi kendisiyle V bağlacıyla bağlarsam bunun sonucu ne olur diye sorsam size. Şimdi e, mantık yürütün. Mesela bizim önermemiz yanlış bir önerme olabilir. Hemen mesela P sıfır olabilir. E sıfır ve sıfır olmaz mı bu zaman sonuç?
Evet.
Kendisi
Yanlışsa o zaman yani sonuç sıfır olur.
Evet.
E bizim P önermemiz doğru olsa doğru ve doğru olur mu?
Sıfır.
Onun da cevabı doğru mudur?
Evet, doğru oluyor.
Evet, doğru olur o zaman.
Doğrudur. Bakın biz P'yi sıfır kabul ettiğimiz zaman sonuç sıfır çıkıyor. P'yi bir kabul ettiğimiz zaman sonuç bir çıkıyor değil mi? Yani P neyse sonuç o çıkıyor.
Evet.
O yüzden, o yüzden P neyse sonuç o çıktığı için o yüzden biz eğer bir önermeyi kendisiyle V ile bağlarsak cevabı P'dir diyoruz.
Evet.
Tamam? Çünkü P bir iken sonuç bir çıkıyor.
Tamam hocam.
P sıfır iken sonuç sıfır çıkıyor. P neyse sonuç o olduğu için P ve P P'dir diyoruz. V ile bağlayınca. Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
Bunun da özellik olarak adı tek kuvvet özelliği. Tek kuvvet diye geçer. Tamam. Birazdan sayfada yine gösteririm.
Tamam hocam.
Yani kendisi olmuş oluyor. Değişme özelliğimiz var mı? Yani yer değiştirsem. Ne olacak?
Değiştirseniz aynı olmaz mı hocam onları?
Bak P ile Q'yu yer değiştirsem sonuç değişir mi? Q ve P yapsam sonuç değişir.
değişmez.
Değişmez. Neden? Bak bir bir olsa zaten bir bir değiştirme aynı.
Değişmez.
Evet.
Şu bir şu sıfır olsa sıfır ve bir de bir şey sıfırdır. sıfır ve bir de yani bak bir ve sıfır de desem sonuç sıfır çıkıyor. sıfır ve bir de desem yer değiştirdiğim zaman sonuç sıfır çıkıyor.
Aynen.
E ikisi de sıfır iken yine zaten sonuç sıfır. Yani bakın V'de değişme özelliği var. Değiştirebiliyoruz yerlerini. Tamam. Bu neden önemli? Birazdan P'li Q'lu karmaşık sorular gelecek.
Tamam hocam.
Yeri gelecek orada biz parantez içerisinde falan şunu gördüm mü hemen e, işi uzatmadan yerine bunu yazacağız. Şunu gördüğümüz zaman atıyorum yan yana gelsin diye hemen yerlerini değiştirebileceğiz. Tamam. Buna da değişme özelliği diyoruz.
Tamam hocam.
Yerlerini değiştirebilirsiniz. Tamam.
Değişme.
Tamam.
Şimdi gelelim bir özelliğimiz daha var. Tek kuvvet var dedik. Değişme var dedik. Birleşme özelliği diye bir özelliğimiz var. Mesela üç tane önermemiz olsun. P, Q, ondan sonra R. Hemen şöyle P, tablet sipariş ettim. Gelecek inşallah. O da R. O zaman böyle kötü yazmayacağım. Şimdi fareyle yazıyorum. Bakın ilk başta şu ikisini V ile birleştirip çıkan sonucu R ile birleştirsem D, ilk başta şu ikisini yapıp sonra baştaki P ile yapsam da aynı sonucu veriyorsa biz buna birleşme özelliği diyoruz. Mantıken düşünün. Birleşme var mıdır? Şimdi ilk baştan direkt söyleyemeyebilirsiniz. Hemen bu iş için tablosuna bakalım. Bakın birleşme özelliği var. İster P ile Q'yu birleştir, sonra R'yi birleştir. Yine bir bulmuş burada. İster Q ile R'yi birleştir, sonra P'yi birleştir. Yine bir bulmuş. Ha, diğerlerinde de sıfır çıktığı için hep sonuç. Burada da sıfır çıkmış. Birebir aynı sonuçları vermiş mi? Her ihtimalde vermiş. O yüzden birleşme özelliği de vardır diyorum.
Evet.
Bakın tablolar ispattır. Tamam. Yani bunun buna denk olduğunu gösterin derse, atıyorum size P ve P'nin P'ye eşit olduğunu göster derse, P, P zaten aynısı P, yani doğru veya yanlış olma ihtimali. P ve P'yi hemen hesaplarsın bir ve bir bir, sıfır ve sıfır sıfır. Bakın aynı olduğu için al sana tablodan göstermiş olursun. Veya değişme olduğunu göster demiş. P'nin tüm durumlarını yazdık. Q'nun tüm durumlarını yazdık. Bak ikisi de doğru olabilir. Birincisi doğru, ikincisi yanlış. Birincisi yanlış, ikincisi doğru. İkisi de yanlış olabilir diye e, iki önermenin o dört durumunun hepsini yazarsınız önce tabloya. Sonra P ve P'yi hesaplarsın. bir bir iken bir, bir sıfır iken sıfır, sıfır bir iken sıfır, sıfır sıfır iken sıfır. Sonra Q ve P'yi hesaplarsın. bir bir iken bir, bir sıfır iken sıfır, sıfır bir iken sıfır, sıfır sıfır iken sıfır. Bak ikisinin de sonucu aynı çıkmış. Demek ki değişme var. E, yerlere değişse de aynı sonucu veriyor dersiniz. Birleşmede de aynı durum söz konusu. üç tane olduğu için sekiz durum var. Bunu sizden e, şu an istemez zaten ispatlayın diye. E, sekiz durum var ama ne olduğunu da görün diye gösterdim. Buradan işte ilk ikisini birleştirip sonra üçüncüyle birleştirdiğimiz zaman yine bu sonuçları veriyor. Son ikisini birleştirip birincisiyle birleştirirsek de yine bu sonuçları veriyor. İki sonuçlar da aynı olduğu için birleşme vardır diyor sadece. Tamam? Anlaşıldı.
Evet.
Bu birleşme özelliğini, değişme özelliğini, tek kuvveti çok kullanacağız. Birazdan sorularda da göreceksiniz. Çok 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 kullanacağız. Diyelim ekstra bazı özellikleri. Şimdi bak mantığınızı kullanın. Bunun sıfır olduğunu hissetmenizi istiyorum. Mesela P bir olsa P'nin değili sıfır olur.
P'nin değili sıfır olunca
Sonuç ne çıkar?
sıfır.
Sıfır.
Sıfır olur hocam geri.
Bakın P hep sıfır olsa P'nin değili ne olur?
P'nin değili bir.
bir olur. Yine sonuç ne çıkar?
Yine sıfır.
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 Bakın her ihtimalde de sonuç sıfır çıktığı için biz ne diyoruz? Diyoruz ki bir P önermesiyle değilini sen V yaparsan sonuç sıfır çıkar diyoruz. Bunu anlamayan var mı?
Yok.
Hayır hocam.
Yani ben anladım.
Zaten şu an net anlıyorsunuz da birazdan karmaşık işlemler içerisinde bunu görebilmeniz önemli. Hemen mantığınızı kullanın. Benim önermem bir ise değili sıfırdır. Yani hemen benim burada yaptığım gibi oldu ki bir yerde soru içerisinde P ve P'nin değilini gördün. Şöyle gördün. Ama bunun ne olduğunu hissedemedin. Hemen hemen hiç vakit kaybetmeden değer ver. P bir olsun de. O zaman değili sıfır olacağı için V ile bağlayınca sonucun sıfır olduğunu direkt, yani şu özelliği hatırlamasanız da yerine koyup bulabilirsiniz. Tamam. Gelelim şuna.
Tamam.
Tamam hocam.
Bakın. Burada hiç işlem yapmaya gerek yok şu ikincisinde. Şu sıfır zaten. E bir tanesi bile sıfır oldu mu sonucu sıfır yapmaz mı?
Evet.
Evet hocam.
E tablodan görün işte yani bak bir tanesi bir tanesi bile sıfır oldu mu sonuç sıfır oluyor. İkisi de sadece doğruyken doğru oluyor. Tamam? Onun dışında hep sıfır oluyor. Hep sıfır oluyor. O yüzden ne yapacağız? Ee, burada da gördüğünüz üzere şu sıfır olması yeterli. Hiç P'nin bir mi sıfır mı bakmaya gerek yok. Sıfır deriz. Tamam. Gelelim şuna.
Tamam.
Bak P bir ise bir ve birden bir oluyor değil mi? P
Evet.
Evet.
sıfır ise sıfır oluyor. P neyse cevap o olduğu için V ile bağladığımız zaman P'dir diyoruz.
Cevap B.
Tamam.
Tamam.
Evet. Ekran resminizi de aldıysanız geçiyorum. Şimdi asıl e, sizin karşınıza çıkacak tarzdaki soruları. Tamam. Geçtik. Hadi bakalım gençler. Önce bir, bir dakika bir şöyle kendiniz bakın. Bir yapmaya çalışın.
Olacak cevabı
P olacak. P neyse cevap o çıkar çünkü. P bir ise sonucu bir çıkar.
Evet.
P sıfır ise sıfır çıkar. O zaman şurası kaldı. Bu parantezin içerisinde P'nin değili ve P kaldı. E bunun cevabı nedir?
sıfır.
P değil mi hocam?
Bak,
Nasıl?
birine bir desen diğeri sıfır oluyor değil mi?
Evet.
Evet.
Her halükarda sıfır olacak.
Tamam. Bu birinci yol. Tamam. Bunu anlamayan var mı?
Hayır.
Tamam.
Ben böyle yapmıştım zaten.
Şimdi tamam. Bir de bunun ikinci yolu var. İkinci yolu da şu. Birleşme özelliğimiz var. Yani hepsi V ise, bak burası da V, burası da V. Ben parantezi parantezi değiştirebilirim.
Bağlaçlar aynı.
Yani şöyle. P'nin değili ve P'yi parantezi buraya kaydırırım.
Ve bir yaparım. Tamam. E burada şimdi şuranın cevabı nedir?
Tamam hocam.
Buranın cevabı sıfırdır.
Sıfır.
E buranın cevabı zaten bir. sıfır ve bir de ne yapar? Yine sıfır yapar.
Sıfır.
İster buradan yapar, ister buradan. Gördüğünüz üzere özellikler çok kullanışlı. Hemen e, tık tık cevabı bize veriyor. Tamam. Evet, buraya kadar sorusu olan var mıdır gençler?
Yok.
Tamam. Şu parantezin içini yapmaya çalışmayın. Çünkü biri P, biri R. Burada dört farklı durum vardır. Birincisi, ikisi P ve R farklı önermeler ya. Yani biri birken diğeri bir olabilir, biri birken diğeri sıfır olabilir, birincisi yanlış, ikincisi doğru olabilir. Ancak bu tarz bir şey tabloyla yapılır. Hiç oraya da girmeyelim. Ne yapmanız lazım? Birleşme özelliğiyle, yani o parantezlerin yerini değiştirme özelliğiyle çözmeniz gerekiyor. Hadi bakalım, soru sizde. Lazım ki bir sonuca ulaşabileyim. Tamam.
Ben yaptım ama bulamadım.
Bak, ben birleşme özelliği kullanacağım. Tamam. Birleşme özelliği. Birleşme özelliği dediğimiz özelliği kullanacağız. Yani bu da V, bu da V, bu da V. Hepsi aynı önerme olduğu için, aynı bileşik önerme bağlaç olduğu için pardon, ben parantezlerin yerini değiştirebilirim. Hatta değişme de yapabilirim ama burada şununla şunun yerini değiştirmek çok saçma olur. Zaten amaç R'leri yan yana getirmek, P'leri yan yana getirmek. O yüzden birleşme yapıyorum. Yani P'nin değili ve P'nin değilini bir araya getiriyorum ve R ve R'nin değilini bir araya getiriyorum. Bunu anladınız mı? Buraya kadar yaptığım işlemi herkes anladı değil mi?
Evet.
Herkes yapabilir.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi şu tek kuvvet özelliği değil mi? Aynı önermeyi kendisiyle V yapmak.
Evet.
E o zaman bunun sonucu ne olur? Kendisi olur.
Bir.
Kendisi olur. P ve P P'dir.
Evet.
Yani
Bak düşün. P'nin değili bir ise bir, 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 sıfır ise sıfır, sıfır, sıfır. Yani P'nin değili neyse sonuç o çıkıyor. Demek ki kendisidir. Tamam.
Tamam.
Burayı anladınız mı?
tamam.
Evet.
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 Tamam. Şimdi gelelim şuraya. Bir önermeyi değiliyle V yapmışsın. Bunun cevabı ne olur?
O da R, D, e, sıfır.
Kendisiyle değil bak. Heh, sıfır. Birisi birken diğeri sıfır olacak.
Sıfır olacak. Biri bir olursa diğeri sıfır oluyor çünkü.
Aynen öyle. Burada sıfır olacak. E şimdi bunun cevabı bu çıktı. Bunun cevabı bu çıktı. Sonuca bakmaya bile gerek yok. Neden? Çünkü birisi sıfır oldu mu V ne yapar sonucu?
Sıfır.
Sıfır.
Sıfır yapar.
P'nin değiline bile bakmaya gerek yok. Nasıl? Soru. Herkes anladı mı?
Evet.
Evet. Evet.
Tamam mıyız değil mi? Herkes anladı. Geçiyorum o zaman.
Evet.
Geçin hocam.
Evet. Geçin hocam.
Geçtik. Hadi bakalım. Aynı mantık ama bu sefer tersten gideceğiz. Ne ile yaparsam bir bulurum şeklinde tersten düşüne düşüne gideceğiz gençler.
Sonuç ne zaman bir çıkıyordu? Bir dakika. Ne ile ne olursa bir oluyordu sonuç?
Bir ile bir.
Kesinlikle bir ile bir bak. Her ikisi de bir bir olacak. E o zaman bak burada bir ve bağlacıyla bununla bunu ve ile yapmışsın, sonuç bir çıkmış. O zaman hem bu hem bu ne olmak zorunda?
Bir.
Bir.
Bak, bu da bir olmalı, bu da bir olmalı. Burayı anladınız mı? bir ve bir olmalı.
Evet.
Evet.
Devam ediyorum. E şimdi içeride şu ikisi ve yapılmış ve sonuç bir çıkmış. Ne ile ne olmalı ki sonuç bir çıkacak?
Bir ile bir.
Bir.
Bak bu da bir ile bir olmalı. Buraya kadar bir problem var mı?
Hayır.
Yok.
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 Şimdi P neymiş? Zaten buradan gözüküyor. P birmiş değil mi?
Hı hı.
P bir. Bak Q'nun değili birmiş değil mi? Q'nun değili bir. E Q'nun değili bir ise, bak Q'nun değili bir ise Q ne olur?
Sıfır.
Aynen.
Sıfır.
Q'nun kendisi sıfır olur. R'nin değili birmiş değil mi? R'nin değili birmiş.
Evet.
R ne olur?
Sıfır.
Bir. Hayır.
Sıfır. Var mıdır anlaşılmayan bir yer?